Hifa ve Süheyb. Yıl asr-ı saadet yılı, aşıkların en güzelinin yaşandığı mekan ve zaman. Ölümsüz sevdaya doğru yol alan ilahi aşkın sırrına mahzar olan ve kalplerinde sadece onun sevgisini taşıyanların yılı. İşte o yıllarda vuku bulan bir aşk kıssası Hifa ve Süheyb. Hazreti Peygamber'e teslimiyetin güzel bir vesikası Hifa ve Süheyb. Maddeden geçip mana ikliminde aşkı yaşayanların hikayesi. Hifa genç, güzel, şan, şöhret sahibi ve oldukça zengin bir kadındı. Güzelliği dilden dile dolaşan, şanı, şöhreti saraylara kadar ulaşan birçok kimsenin kendisiyle evlenmesi durumunda her şeyini feda edebileceği birisi Hifa. Öyle ki Hifa'yı duymayan, güzelliğini bilmeyen kimseler kalmamış sevda çöllerinde. O kadar güzel ki Hifa, krallar saray anahtarlarını getirip önüne bırakıyor. Zamanın zenginleri kervan yükü kadar mücevher ve altın vaat ediyor. Sahabe eşleri ise Hifa ile akraba olabilmek için Hifa'yı kocalarını istiyorlar. Aman ya Rabbi, bu ne aşk, bu ne seda ve bu ne güzellik ki insanlar onunla eş olabilmek için kıyası yarışıyor. Tüm zenginliklerini, mal varlıklarını, mevki ve makamlarını onun önüne seriyor ama o bunların hiçbirine bakmıyor ve yanaşmıyordu. Bu nasıl bir edadır ki ya Rab, insanın başını döndüren, kanını kaynatan, sarhoş eden bu tekliflere karşı rıza, rıza ilallah çizgisini koruyan bir ruh var bedende. Bedende ruh, tende hifa var. Ama ilahi bir saygı var hifada. O bu ilgi ve alakadan rahatsızdır. Çünkü o olup bitenden dolayı gerçekten çok üzgündür. Düştüğü bu müşkül vaziyetten kurtulmak için Hazreti Peygamber'e giderek durumu ona arz eder ve kendisi için hayırlı bir meşguliyet ister. Hifa, Allah Resulü'nün kendisine meşguliyet olarak çeşitli dersler ve ibadetler vereceğini beklerken, oysa Hazreti Peygamber Hifa'ya meşguliyet olarak evlenmesini tavsiye etmiştir. Bu durum karşısında Hifa Allah'ın Resulüne şöyle der: Ey Allah'ın Resulü, madem meşguliyet olarak evlenmeyi öneriyorsunuz, öyle ise kiminle evleneceğim hususunda da karar vermeme yardımcı olur musunuz?
Buna karşılık Hazreti Peygamber pratik bir çözüm bularak şöyle dedi. Yarın sabah namazına mescide ilk giren kim olursa onunla evleneceksiniz. Sonucu da size bildireceğim der ve Hifa oradan ayrılır. Sonra Hazreti Peygamber mescide giderek bunu herkese ilan eder. Bu duyuruyu dilden dile, kulaktan kulağa dolaşır ve ahalide büyük bir heyecan başlar. Öyle ya, birçok kimsenin güzelliği, şanı, şöhreti ve zenginliği için evlenmeyi arzuladığı kervanlar dolusu altın ve mücevherat vaat ettiği evli olan kadınların bile sadece akraba olabilmek için kocalarını istedikleri Hifa artık evlenmeye karar vermiştir. O gece heyecan ile birlikte bir koşuşturma başlar. Sokaklarda kaldırılıp mescide gidilebilsin diye, hatta o gece bir kısım insanlar ise sabaha kadar uyumamayı bile göze almışlardır. Sabah namazı için hazırlıklar yapıla dursun. Fakat sahabeden öyle birisi de vardır ki ne olup bitenden haberdar ne de olup bitenle ilgilenecek durumdadır. O kendi halinde, kendi derdinde, kendi meşguliyetinde, kendi aczinde fakir, yetim, öksüz, öksüz ve gariptir. İşte o kimse de hiçbir şeyle ilgilenecek durumda olmayan Süheyb'tir. Süheyb, mescidin etrafında yaşayan ashab-ı suffaha'dandır. Yani o ne harcayacak bir dirhemi, ne başını koyacak bir evi, ne de üzerindekilerden başka giyecek bir elbisesi olmayan fukara bir sahabedir. Tabi üzerindeki elbiselere de elbise de dersek. Diğer taraftan hazırlıklar tamamlanmış, bütün tedbirler alınmış ve herkes sabah namazı için kendisini ayarlamıştır. Sabah namazı için peygamber mescide gelerek beklemeye başlar. Az sonra bir gölge belirir. Mescidin kapısında ve içeriye giren Süheyl'dir. Hazreti Peygamber Süheyb'e seni bu vakitte buraya getiren nedir diye sorar. Çünkü mescide ilk girendir Süheyb. Tabi Süheyb'in olanlardan haberi olmadığı için sabah namazına geldim ya Resulallah der. Hazreti Peygamber Hifa olayından haberin yok mu senin diye sorar. Süheyb haberim yoktur ya Resulallah. Hem haberim olsa dahi benim Hifa ile ne işim olabilir ki der. Bunun üzerine Hazreti Peygamber Hifa meselesini Süheyb'e anlatır. Dinlediği olay karşısında şaşkın ve hayretler içindedir Süheyb. Allah o gece Medineli erkeklerin gözlerine derin bir uyku koymuş ve kimseler sabah namazına mescide gelememişlerdir. Sonra sabah namazı vaktinin çıkmasına yakın bir zamanla Cemaat mescide gelmeye başladı ve gelen herkes merakla talihlerin kim olduğunu sordu. Hazreti Peygamber mescide ilk gelenlerin Süheyb olduğunu ilan etti. Hemen akabinde ise Hifa'ya haber gönderildi ve Süheyb ile evleneceği belirtildi. Hifa da teslimiyette yarışır bir şekilde tereddütsüz bunu kabul etti. Ne var ki Hifa'nın duyulmuş olan şanı, şöhreti, güzelliği ve zenginliği kadar Süheyl'in de kimsesizliği, çelimsizliği, fakirliği ve yetim oluşu biliniyordu çevrede. Zaten herkesi hayretler içinde düşündüren kısmı da buydu ya. Hifa gibi bir kadına Süheyl, Süheyl gibi bir eş. Sonra Hazreti Peygamber Hifa ile Süheyl'in nikahlarını kıyar ve Süheyb'e bakarak eşine bir hediye almasını söyler. Süheyb mahcup bir eda ile başını önüne eğer ve oldukça kısık bir sesle "Ey Allah'ın Resulü, değil hediye almak, üzerimde bana ait bir dirhemin bile yoktur" der. Bunun üzerine Hifa oradan kalkar ve eve gider. İçinde yüz dirhem bulunan bir kese göndererek "Bunlar Süheyl'indir, istediği gibi kullansın" der. Dirhemleri alan Süheyb çarşıda gezerek iki dirheme bir hediye alır ve akşam karanlığında Hazreti Peygamber'in nikahlarını kıydığı eşi Hifa'nın evine gider. Bu gece Süheyb'in zifaf gecesidir. Çarşıdan almış olduğu hediyeyi Hifa'ya takdim eder ve şöyle der: Ey Hifa, bundan sonra sana benimle evlenedi, e, benimle evlendiğin için sabretmek düşer. Bana da senin gibi birisiyle evlendiğim için elbette ki şükretmek düşer. Sana sabretmek düşer. Çünkü benim gibi çelimsiz, fakir, perişan, hiçbir şeyi olmayan biriyle evlendin. Bana da gerçekten şükretmek düşer. Çünkü senin gibi güzel, zengin ve varlıklı birisi ile evlendim. Ve şöyle devam eder Süheyb: Allah'ın bize bahşettiği bu evlilik için gel bu geceyi ona ayıralım ve ibadetle geçirelim. Ben şükrümü, sen sabrını eda et. Umulur ki ben şükredenlerden, sen de sabredenlerden yazılırsın. Ve her ikisi o geceyi sabah namazı vaktine kadar ibadetle geçirirler. Rablerine dua ve niyazda bulunurlar. Kendilerince sabır ve şükürlerini eda ederler. Sabah namazı vakti girince Süheyb mescidin yolunu tutar. Mescide vardığında Hazreti Peygamber'in kendisine karşıladığı, karşıladığını görür. Sonra içeri girer girmez Allah Resulü Süheyb'e sorar.
Ya Süheyb, siz bu geceyi nasıl ihya ettiniz? Ne amel işlediniz de Yüce Mevla'yı bu kadar kendinize razı ettiniz? O da müjdeleyen bir eda ile Cebrail'i gönderdi. Müjdeler olsun ya Süheyl, müjdeler olsun. Bu sözleri duyan Süheyb kendinden geçmiştir artık. Boynu bükülüvermiş, sesi kısılmıştır artık. Ve mahcup bir edaya bürünerek ve inen ayette Yüce Mevla şöyle buyurmuştur. Ne mutlu o kimselere ki Rabbine ibadet etmeyi kendi zevklerine tercih ettiler. Biz de o kulları affettik. Sonra Süheyb ellerini açarak Ya Rabbi, sen ki beni affettin, bağışladın. Tekrar günah işleyerek yaşamak istemiyorum. Senden niyazım sana kavuşmak diye dua etti ve duasından sonra ruhunu teslim etti. Allah Resulü buyurdular ki Hifa da şu anda ruhunu teslim etmiştir ve her ikisi yan yana açılan kabirlere defnedildiler. Ölümsüz aşka, ölümsüz sevdaya doğru.